Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap öneri serisinin 17. videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün iyice sizi bence boğdum. Bu son videom zaten. Çok mutlusunuz değil mi? Evet, çok mutlusunuz, farkındayım. Ben mutlu olacağım eminim. Ama neyse. Hazırsanız kitap serüvenine başlayalım. Bugün kitabımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın 100 temel eserinin arasına girmiş bir kitap. Cahit Türkçü'nün kaleme aldığı Gümüş Kanat kitabı. Biraz da böyle aslında niye 10 yaş dediğimi bilmiyorum. Yani arada sırada böyle garip bilgilerden bahsettiğimden dolayı biraz daha böyle edebi bir dil kullanmış yazar. Onu belirteyim yani. O yüzden 10-11 yaş falan iyi olur. Belirteyim. Evet. Başlayalım konu. Kitabı yine her zamanki gibi çok hızlı bir şekilde bitirdim. Yani akışına kapılınca zaten bitiriyorsunuz, öyle diyeyim. Evet. Söylüyorum. Konumuz böyle bir Kemal'in ailesi var. Yani böyle çok fakirler aslında onlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Kemal'in ailesi çok fakir derim zaten. Çünkü yalnızca anne çalışıyor. Niye çalışıyor yalnızca anne? Onu da düşünebiliriz. Çünkü babasının parmakları kırık. Çünkü babası bir yer iş yerinde çalışırken, matbaacılıkta çalışırken kazayla ellerini kesmiş. Evet, anladık. Şimdi bir gün Kemal ağaca asılmış bir kuş görüyor. Ki aslında bu zaten kitabın başlığı buradan, bu kuştan geliyor. Gümüş kanatlı bir kuş bu. Ve ona yardım ediyor yani. Ağaca asıldığından dolayı onu çıkartıyor, yardım ediyor. İyileşmesini bekliyor, besliyor falan. Sonra salıyor. O olaydan sonra nasıl diyeyim böyle? Bir babasının eski iş yerinde çalışıp para getirmeye başlıyor eve. Sonrasında bir bakıyor. Öncelikle iş yerindeki bir madeni parada çıkıyor yani. İş yerinde aşağısında bir yer var aslında. Nasıl diyeyim böyle gizli giden bir yer. Sonuçta İstanbul'dalar yani. Bir dehliz var öyle diyelim ha. Sonrasında o dehlizdeki bir maden para buluyor ki bu bir Bizans parası. Onun içerisinde yine gümüş kanatlı kuşu görüyor. Sonrasında bir bakıyor o madeni parayı o dehlizi keşfettiğinden dolayı gözlemciler, arkeologlar geliyor, ona madalya veriyor. Onun içerisinde de o gümüş kanat var. Ve sonrasında rüyasına çıkıyor o gümüş kanat. Ve hepsinden önemlisi o kitapçı Nevzat Bey'in ona hediye ettiği bir pulda çıkıyor aslında. Yani kitapçıdan ne alaka pul diye sorabilecek olursanız kitapçı ona bir kitap hediye ediyor. Aslında o kitabın içerisinde de ona hediye ettiği için, yani o kitabın içerisine koyup ona hediye etmek için koyduğu bir pul var. Ve o pul çok değerli yani, nasıl diyeyim böyle Milyonların değerine falan geliyor. Osmanlı'daki ilk pul. Yani düşünün. Yani sonrasında ailesi bu pulu satıyor tabii ki de. Onun da pulcu, pul koleksiyoncusu Mikloş Efendi eşi sağlıyor. Ve sonrasında bu pul satarak Mikloş Efendi o parayı da ailesine veriyor tabii ki de. Yoksulluktan kurtuluyorlar. Öyle diyeyim. Yani garip bir böyle bir döngü içerisinde ama çok eğlenceli bir kitap yani. Ben bunu nasıl şimdi hemen anlatabildiğimi hala ben anlamadım. Evet. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Videoyu bitirmeden önce. YouTube'daki artık yeni podcastler yapmaya başlayacağız. Bu kanalları da şu önceden kurdum şu 1001 Kitap. O tarz kanallardan mesela atacağız. Yani onu belirtmek istedim. Aklıma geldi. Bilin yani. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tabii öncelikle buradaki gümüş kanat olmayan gizli serçeyi bulun. Aslında serçe mi diyebiliriz, neyse. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye.